Merhaba sevgili fotoğraf severler. Kamera önünde ben Samet Güler ve kamera arkasında Serap Caymaz. Uzun pozlamayı anlatan 3 bölümlük bir set hazırlayıp paylaştık biliyorsunuz. Bu videoda ise uzun pozlanmış fotoğraflarınızı Camera RAW düzenleme programında nasıl düzenleyebileceğinizi kısaca göstereceğiz. Aslında ND filtre ile pozlanmış fotoğraflar ham haliyle bile çok estetik çıkıyor. Ama yine de bazen dinamik aralıktan dolayı açık ve koyu bölgelere müdahale etmemiz gerekebiliyor. Bazen de renk doygunluğunu arttırmak ve beyaz ayarlarını oynamak iyi gelebiliyor. RAW formatta çekilen her fotoğraf az da olsa soluk görünür. Neden? Çünkü RAW fotoğraflar ham olarak kaydedilir ve düzenlenmeye ihtiyaç duyar. Gelin şimdi bu fotoğraflarımızın enerjisini biraz yükseltelim. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen fotoğraflarımızı işlemeye başlayalım. Sizler için 4 tane fotoğraf seçtik. Birincisi Ortaköy'de gün doğumunda çektiğimiz bir fotoğraf. İkincisi Haliç'te gün batımında parlament saatinde çektiğimiz bir fotoğraf. Üçüncüsü Kerpe kayalıklarında henüz gün doğmadan önceki mavi saatlerde çektiğimiz fotoğraf. Dördüncüsü ise Eminönü Sirkeci'de arkadaşlar gün ortasında çektiğimiz fotoğraflar. Ben hemen Ortaköy'le başlayayım. Fotoğrafımı Photoshop'a atıyorum. Kamera RAW'da açılıyor. ISO'm 100'de geniş açı lensle çekmişim. 16-35'te f11 diyaframında 87 saniye boyunca çekmişim. Bu fotoğrafta yapmamız gereken şeyler neler? Ters ışıkta çektiğimiz için bazı alanlar karanlıkta kalmış. Bu karanlık alanları açalım. Birazcık doygunluk verelim, keskinlik verelim ve fotoğrafımızı bitirelim arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Hemen karanlık bölgeleri açıyorum. Gördüğünüz gibi bir ileri bir geri yapayım ki anlayın. Karanlık alanları açtım. Işığı birazcık kısayım. Karanlık alanları tekrardan siyah alanları açıyorum. Birazcık keskinlik veriyorum. Doygunluk veriyorum alttan. Renk doygunluğu. Hemen aşağıya inince birazcık keskinlik tekrardan ve karanlık alanda kalan noisy bölgeleri noise'lerini alıyorum. Ve alt kısma geçiyorum. Yukarıda gördüğünüz mavilik alanı birazcık daha doygunlaştıracağım. Saturation'dan. Birazcık güneş ışığına turuncu vereceğim. Evet arkadaşlar. Kadrajımızda hafif yamukluk var. Onu alalım. Kadraj düzeltmeyle. Evet.
Ufak dokunuşlarla fotoğrafımız bitmiş oldu. Zaten ND filtreyle çektiğimiz için fotoğrafımız gayet güzel çıkıyor, fantastik çıkıyor. Fazla da uygulamaya gerek yok. Bence okeydir. İsterseniz bir öncesi sonrası yapalım. Bakalım fotoğrafımız nasıl olmuş. Öncesi ve sonrası. Öncesi ve sonrası. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, isterseniz ikinci fotoğrafımıza geçelim. Bir önceki fotoğrafımız Ortaköy'den de filtre kullanmıştık. Şu anda filtresiz bir fotoğraf. Akşam mavi saatlerinde çektiğimiz bir fotoğraftı. Hemen değerlerimize bakalım. ISO 100'de geniş açıyla 16-35 ile f11'de 30 saniyede çekmişiz. Bu fotoğrafta yapmamız gereken şeyler neler? Yağmurlu bir havada çektiğimiz için mavilik hafif eflatuna doğru kaymış. İsterseniz bunun white balance ayarıyla oynayalım, mavileştirelim. Birazcık keskinlik verelim. Hemen başlıyorum. Yukarıda white balance ayarında maviye çekiyorum fotoğrafımı. Gördüğünüz gibi ne oldu? Hemen parlament mavisi oldu. Karanlık bölgeleri biraz açayım isterseniz tekrardan. Işığı birazcık arttıralım. Birazcık keskinlik verelim. Birazcık aydınlatalım. Daha açık fotoğrafımız olsun. Işığı biraz daha kısıyorum aydınlattığım için. Aşağıdan hemen renk doygunluğuna geçiyorum. Maviyi daha mavi yapıyorum. Gece fotoğraflarında noise biraz daha fazla oluyor. Noise'ini alıyorum fotoğrafımın. Evet. Bir aşağıdan tekrardan sarılık veriyorum fotoğrafıma. Karşıdaki yanan ışıklara, camiye. Maviliğe biraz daha doygunluk veriyorum. Evet arkadaşlar, fotoğrafımız bu şekilde sonlanmış oluyor. Kısa ve öz, temiz fotoğraf alıyoruz. Bu şekilde bitiriyoruz. İsterseniz bir öncesi sonrası yapalım. Bakalım fotoğrafımız nasıl çıkmış. Öncesi ve sonrası. Öncesi, sonrası. Evet arkadaşlar, üçüncü fotoğrafımız Kerpe kayalıklarında çektiğimiz fotoğraf. Sabah gün doğumuna yakın, yani parlament saatlerine yakın çektiğimiz bir fotoğraftı. Bu fotoğrafta bu gördüğünüz sarılık alan Dışarıdan gelen bir lambanın sarısı, yani sokak lambasının sarısı. Bu fotoğrafta yapmamız gereken bu sarılığı almamız, maviliği baskın göstermemiz. Çünkü eğer ki bu haliyle doygunluk verirsek iyice sarı olacak ve renkler birbirine gelecek. Hangi değerlerde çekmişiz? ISO 160'da 16-35 geniş açıyla fotoğrafı çekmişiz. F3.5'da karanlık olduğu için hava ve 56 saniye boyunca çekmişiz ve filtresiz bir çekim bu arkadaşlar. Hava karanlık olduğu için filtreyi kullanmadık. İsterseniz kadrajı düzeltmekle başlayalım. Evet. Şimdi birazcık karanlık bölgeleri açalım. Evet, sarı alanlar daha ortaya çıktı. Biraz daha açtık. Işık verelim biraz. Arkasından biraz daha açalım fotoğrafımızı. Evet. White balance ayarında birazcık mavilik verelim. Maviliği ortaya çıkarmamız lazım çünkü. Arkasından gece bir çekim olduğu için noise faktörü çok var. Noise'ini alıyorum fotoğrafımın. Ve renk seçeneğine geliyorum. Burada turuncu alanların rengini kısıyorum. Evet, ortaya gördüğünüz gibi çok olmayacak, az ve kayaların gerçek rengi çıkmış oluyor. Maviliği arttırıyorum biraz daha. Gökyüzündeki yıldızlar da ortaya çıktı. Evet arkadaşlar. Biraz daha doygunluk verirsem çok daha güzel olacak. Evet, fotoğrafımız bu şekilde son buldu arkadaşlar. Kısa ve öz işlem oldu. İsterseniz bir öncesi sonrası yapalım. Bakalım nasıl olmuş fotoğrafımız. Öncesi ve sonrası. Evet arkadaşlar, dördüncü fotoğrafımız gün ortasında ND filtre ile çektiğimiz bir fotoğraf. Sirkeci'de çektik. Şimdi burada neler yapabiliriz? Hemen değerlerimizi söyleyeyim size. ISO 100'de 16-35 geniş açı bilançla çekmişiz. F9'da 5.2 saniye çekmişiz. Neden 5.2 saniye çekmişiz? Neden 30 saniye çekmemişiz? Çünkü arkadaşlar gün ortasında çektiğimiz fotoğraflarda eğer araç izi almak istiyorsak süremizi kısa tutmamız gerekiyor. Neden? Çünkü uzun tutarsak süreyi vapur kaybolmuş olacak veya tramvay kaybolmuş olacak. Tam izin alamayacağız. Gün ortasında çektiğimiz ND filtrelerle fotoğrafları 5 saniyenin üzerine çıkmamamız lazım. Bu fotoğrafta öyle bir fotoğraf. Ben şimdi bu fotoğrafta neler yapabilirim? Onu göstereceğim size. Karanlık alanları açalım isterseniz.
Çok patlak alanları kısalım. Keskinlik verelim. Fotoğrafımızı hafif aydınlaştıralım. Benim burada yapmak istediğim vapuru ortaya çıkarmak aslında. Size burada iki tane yöntem göstereyim. Yani fotoğrafı tamamen uygulamalı değil de bölgesel işlemlerde yapalım. Bunun için de ne yapıyoruz? Birincisi kare filtremi gösteriyorum. Kare olarak size söyleyeyim ki aklınızda kalsın. Yukarıyı karartıyorum. Bir kere daha seçiyorum. Alt tarafı karartıyorum. Buradan kısıp açabiliyoruz karanlık bölgeleri veya kapatabiliyoruz. Bölgesel olarak müdahale yapabiliyoruz. Evet. İkincisi dairesel filtrem var. Burada da yine bölgesel olarak elips şeklinde bölgeyi istediğim gibi kısıp açabiliyorum. Evet, vapuru birazcık daha açalım. Bölgesel olarak altta doygunluğunu verelim. Vapurun hemen rengi değişiyor. Kırmızılar daha belirgin oldu. Ve birazcık noise alalım arkadaşlar. Ve fotoğrafımız bitmiş olsun. Bir öncesi ve sonrasına bakalım. Nasıl olmuş? Öncesi, bu da sonrası. Camera RAW işlemeyi daha detaylı öğrenmek isterseniz şuradaki videomuzla başlayabilirsiniz. Haftaya filtrelerin dünyasını aralayacağız ve uygulamalı çekimler yapacağız. Ücretsiz eğitim videolarının devamı gelsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve yorumlar bölümündeki sorumuzu cevaplamayı unutmayın. Haftaya yine bu kanaldayız. Görüşürüz. Ücretsiz eğitim videolarımızı izlemek için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.